Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma sizin iş yerinizde daha verimli olmanız ve insanların gözden daha iyi görünmenizi sağlayacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar iş yerindeki aylak her şeyi düzeltir ve insanlar size olumlu gözler bakmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi daha sonra bu kağıdı katlayıp cüzdanınızda saklayın. Bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa süre içinde olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Allah'a emanet Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sabır işlemi. Çok sabırsızsanız bu işlemi yapmamız gerekiyor. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, annesinizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte işte etkilerini göreceksinizdir. Şimdi bu kağıdın kan görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Previklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana ulaşabilirsiniz.